Let me get a pop when the beat goes.
Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle 200 abone özel teşekkür videosundayım arkadaşlar. Hatta 207 aboneyim arkadaşlar. Bu kadar. Tabii ki de sizin sayenizde oldum arkadaşlar. Nasıl anlatayım? Yani çok mutluyum arkadaşlar gerçekten. Yani biri YouTube açınca 5-6 abone falan hiç ama hiç 200, 300, 1000, 100 bin, 1 milyon abonelere kadar ulaşacağını düşünmüyor arkadaşlar. Biz de düşünmüyorduk ama baktık 207 aboneyiz arkadaşlar. Bu sayıya sizin sayenizde ulaştık tabii ki. 3555 görüntülenme, 207 abone, 102 videoydu sanıyorsam. Bunlar arkadaşlar sizin sayenizde ulaştık. Sizlere teker teker teşekkür ediyorum arkadaşlar. Her geçen gün abonem aynı kalmıyor, azalıyor, artıyor. Hiç aynı kaldı olmuyor neredeyse arkadaşlar. Yani hiç, yani dediğim gibi kimse böyle olacağını düşünmüyor. Ama YouTube giderek gelişiyor arkadaşlar. Bir sürü kişi kanal açmaya başlıyor. Bir sürü kişi kendine, yani rakip diğer kanallar daha doğrusu abone oluyor falan filan. Bu abone de tabii ki kimin sayesinde? Sizin sayenizde oldu arkadaşlar. Yardım ve desteklerinizin devam etmesini kim istemez? Tabii ki çok istiyorum. Yani sizden başka bu kanalı bu kadar taşıyan olmadı arkadaşlar. Desteklerinizin devamını bekliyorum arkadaşlar. Böyle abone olmaya, izlemeye, like atmaya falan devam ederseniz beni çok mutlu etmiş olursunuz arkadaşlar. Böyle yapanların hepsine teker teker teşekkür ediyorum. Ve arkadaşlar 200 abone özel duyuru videosunun da sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı, like ve atmayı unutmayın arkadaşlar. Dediğim gibi desteklerinize devam edin. Hoşçakalın.